Char ennemi. Un char d'assaut. Il y a l'ennemi.
Kit is available near your location.
Allah Allah, bu ne ya? Kim atıyor?
Ben seni korumak için attım atlıdan. Destek ateşi o. Bak önde de sıkıyorum şimdi.
Neredesin sen?
Makinalı tüfekteyim.
Hayır. Bombardıman geldi ya. Korktum.
Be pompon bozulmuş.
Of, uçak vurdu bizi ya. Taarruzcu olarak bir ata bineyim bakalım. Kılıcımı da çekeyim. Aha, sniper'ı gördüm. Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Ya orada biri vardı, öldürdün mü onu?
4. 4 kişi aldım. Evet, öldürdüm.
Kimse binmiyor tankına. Neden binmiyor acaba kimse?
J'ai une mitrailleuse visuelle.
Oho, patladı.
<laughs>
Oo, bu da patladı. Bir kişi kalmışmış zaten içinde. Terfi etmişim.
O A da gitmiş.
Char 2C geldi. Hadi be.
We have taken.
Ya Behemoth ölmemiş.
Olsun, kazandık. Ha, bizim manga. <laughs> Ne haber?
Bana da sandık verdi.
Hayırlı olsun o zaman.